Gurmik AI ile Gıda Gündemine Kısa Bakış programına hoş geldiniz. Bu bölümde son günlerde tartışılan erkekler tavuk yerse erkeklik hormonu azalır mı konusunu bilimsel olarak tartışacağız. Introdan sonra başlıyoruz.
Gurmik AI ile gıda gündemine kısa bakış başlıyor. Bu program yapay zeka ile oluşturulmuş ve konuşmacılara fazla müdahale edilmemiştir.
Tekrar merhaba. Bugün hepimizin aklını kurcalayan, sıkça duyduğunuz o endişeyi masaya yatırıyoruz. Tavuk yemek erkeklik hormonlarını gerçekten etkiliyor mu? Elimizdeki kaynaklar, Profesör Doktor Rüveyde Akbay'ın açıklamaları var, FDA yani Amerikan Gıda ve İlaç Dairesi'nin resmi belgeleri var, bir de tavukların büyüme süreçlerini inceleyen bilimsel yayınlar. Amacımız bu bilgi yığınından en önemli noktaları çekip çıkarmak ve bu konuya biraz netlik kazandırmak. Hazırsan başlayalım mı?
Başlayalım tabii. Şimdi bu konudaki en temel soru, hatta endişenin kaynağı, tavuklara gerçekten hormon verilip verilmediği. Profesör Akbay da altını çiziyor bunun. Yani Türkiye'deki büyük modern tesisleri düşünelim bir. On binlerce, bazen milyonlarca tavuktan bahsediyoruz. Bunların her birine tek tek hani iğneyle falan hormon enjekte etmek. Bu hem lojistik olarak inanılmaz zor hem maliyetli. Ama daha da önemlisi yasal değil, yani mümkün değil. Avrupa Birliği uyum süreci oldu biliyorsun. O çerçevede tedavi amacı dışında hormonların, hatta birçok antibiyotiğin bile yemlere katılması kesinlikle yasaklandı. Yani endüstriyel tavukçulukta böyle bir uygulama yok. Onu net söyleyebiliriz.
Peki o zaman şu soruyu geliyor akla hemen. Hormon yoksa bu tavuklar nasıl bu kadar hızlı büyüyor? Yani gözümüzün önünde resmen. Kaynaklarımız diyor ki işin sırrı hormonlarda değil, yaklaşık 30 ila 50 yıldır süren çok bilinçli genetik iyileştirme yani ıslah çalışmalarında yatıyor. Bu biraz şey gibi hani yüzyıllardır yapılan köpek ırkı seçimine benziyor sanki ama çok daha bilimsel temelde, değil mi?
Kesinlikle öyle. Tam olarak o. Buna melez azmanlığı veya hibrit gücü deniyor teknik olarak. Profesör Akbay da bunu vurguluyor zaten. Bu süreçte temel amaç ne? En az yemle en yüksek canlı ağırlığa ulaşan, hastalıklara dayanıklı, et kalitesi iyi hayvanları sürekli seçip bir sonraki neslin ebeveynleri yapmak. Yani bu hızlı büyüme tamamen genetik potansiyelin nesiller boyu süren dikkatli bir seçilimle maksimize edilmesi. Hormonla hiçbir ilgisi yok. Bir de şu 20-25 günde kesim hikayesi var ya, o da doğru değil.
Evet, o da çok yaygın bir yanlış bilgi. Peki gerçek kesim süresi ne kadar civarında?
Prof. Akbay'ın belirttiğine göre optimum kesim süresi genellikle 39 ila 45 gün arasında değişiyor. Bu süre hem tavuğun istenen pazar ağırlığına ulaştığı hem de o yemden yararlanma oranı dediğimiz şeyin, yani 1 kilo et için ne kadar yem tükettiğinin en verimli olduğu zaman. Hani piyasanın talebine göre belki birkaç gün oynayabilir ama 20-25 gün falan yok öyle bir şey, şehir efsanesi o.
Anladım. Bu durum, yani bu genç yaşta 39-45 günlükken kesilmeleri, paketli tavukların neden köy tavuğuna göre çok daha çabuk piştiğini de açıklıyor o zaman. Çünkü etleri daha yumuşak oluyor, değil mi?
Kaynaklarda Prof. Akbay şey diyor, köy tavukları genelde daha yaşlı, hani yumurtadan kesildikten sonra belki bir yaşını geçmiş kesiliyor. O yüzden etleri daha sert, daha lifli oluyor ve haliyle daha uzun sürede pişiyor. Yani bu hızlı pişme aslında bir anormallik değil. Aynen öyle, tam tersine bu bilinçli yetiştirme sürecinin bir sonucu. Ve bu sadece Türkiye'ye özgü bir durumda değil, onu da belirtelim. Amerikan Gıda ve İlaç Dairesi yani FDA'in belgelerine baktığımızda da benzer bir tablo görüyoruz. FDA, evet 1950'lerden beri sığır ve koyun gibi hayvanlarda büyümeyi hızlandırmak için bazı steroid hormonlarının östrojen, progesteron, testosteron ve sentetik türevleri gibi implant olarak kullanımına izin vermiş. Ancak belgeler çok net. Tavuklar da dahil olmak üzere kanatlı hayvanlarda veya işte domuzlarda büyüme amacıyla bu tür hormonların kullanılmasına kesinlikle izin verilmiyor. Yani dünyanın en büyük tarım ekonomilerinden birinde bile durum bu.
Demek ki hem Türkiye'deki yasal düzenlemeler, Prof. Akbay gibi uzmanların saha bilgileri, hem de Amerika'daki FDA gibi kurumların kuralları aynı şeyi söylüyor. Tavuklarda büyüme amaçlı hormon kullanılmıyor. Hatta FDA belgelerinde ilginç bir detay daha vardı sanki, değil mi? Şu süt verimi için kullanılan hormonlarla ilgili.
Evet, o da önemli bir nokta. Hani sığırlarda süt verimini arttırmak için onaylanan BST gibi protein yapılı hormonlar var. Bunlar bile insan sindirim sisteminde, yani mide ve bağırsaklarda parçalanıyor ve insanlarda biyolojik olarak bir etki göstermiyor. Protein sonuçta sindiriliyor. Özetle, yani bütün bu bilimsel verilere ve resmi düzenlemelere baktığımızda şunu çok net bir şekilde söyleyebiliriz. Yediğin tavuklarda erkeklik hormonlarını olumsuz etkileyecek dışarıdan verilmiş bir hormon yok. Gördüğümüz o şaşırtıcı hızlı büyüme hormonların değil, tamamen on yıllardır süregelen genetik seçilimin, optimize edilmiş beslenmenin ve modern yetiştirme tekniklerinin bir ürünü. Yani ortada dolaşan o hormonlu tavuk efsanesi aslında bir efsaneden ibaret. Sofrana gelen tavuğun hikayesi modern tarım biliminin bir başarısı aslında. İşin sırrı şırıngada değil, genlerde yani.
O zaman bu endişenin bilimsel bir temeli olmadığını rahatlıkla söyleyebiliriz. Bu çok netleşti sanırım.
Peki, hormonlar işin içinde olmasa bile, tavukları bu kadar hızlı büyümeye iten bu yoğun genetik seleksiyonun acaba onların besin değerleri ya da genel fizyolojileri, sağlıkları üzerinde başka ne gibi etkileri olabilir ki? Bu da belki başka bir zamanın hani daha derinlemesine konuşulacak bir konusu olur. Ne dersin?
Kesinlikle o da ayrı ve önemli bir tartışma konusu olabilir.
Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz, hoşça kalın.
Bölümün sonuna geldik. Bölümü dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Gurmik AI'ın yazılarına gidebilim.com adresinden ulaşabilirsiniz. Hoşçakalın.